Korkuyorum.
Arkadaşlar ben buradayım.
Korkuyorum.
Hira ile aynıyım, korkma.
Işığı niye kapattın?
Evet.
Elif.
Efendim.
Baban seni çağırıyor. Ha?
Evet arkadaşlar. Benim kuzenim bu.
Hira bana bir telefon.
Evet arkadaşlar, oyunu ay başladık. Evet arkadaşlar. Yani bu logo
Korkuyorum. Korkuyorum.
yok, logo yok arkadaşlar, yok.
Aha Elif bakıyorum. Arkadaşlar ben şimdi başka telefondan giriyorum.
Geldi mi? Geldi mi?
Evet arkadaşlar, maalesef.
Geldi mi?
Sessiz ol herhalde.
Geldi mi?
Şimdi sessiz ol. Evet geldi.
Ne geldi?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yine bensiz başlamış ama.
Ama
Bildim misin?
Arkadaşlar
arkadaşlar
Ha?
Melisa bu videoyu izliyorsan ben Elif'im.
Sen de doğru.
evet. Kuzenim olan Elif Melisa'cığım.
Melisa seni buradan çok öpüyorum.
No.
Özür diliyorum. Hala özür diliyorum.
Evet. Evet, özür diliyor. Galiba ben birinci olacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar ya ben... Ama arkadaşlar bensiz başladılar.
Ne? Ben ikinci olmuşum, nasıl? Ya arkadaşlar bu haksızlık.
Belki biri kazanmıştır. Senden aynı.
Yo.
Ya istemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum.
Arkadaşlar ben hediyelerimi alıyorum.
Arkadaşlar benim telefon kafayı yedi galiba.
<laughs> Arkadaşlar ben tabletten oynadığım için kuzenim <laughs> telefondan oynuyor.
Arkadaşlar telefon bok gibi. Pardon. Kessene orayı.
Nasıl kesebilirim?
Allah bilir. Ya abi ben bu oyuna yeni başladım burada.
Ben bunu daha önce girdim ama en sona çıktım. Hemen girdikten sonra çıktım çünkü anlamadım.
Arkadaşlar ne haber? Arkadaşlar bana...
Kuzenim nerede? Heh, ne yapıyorsun ya?
Ya benim de sevgili ya. Arkadaşlar benim telefon...
Ah.
Aha başladı.
Tövbe bismillah, benim tablet kafayı yedi.
<laughs> Arkadaşlar İran'ın şarjı çok az.
Roblox.
O yüzden...
O yüzden maalesef kapanabilir. <laughs>
Oh be arkadaşlar. Dur şuraya atlayayım. Spicer.
Aa evet, Spider.
Beyaz olan arkadaşlar. Allah bulamıyorum bulamıyorum.
Bakalım.
Arkadaşlar üçüm kapalı.
En sonda. Aa, birisi hile yaptı.
Dur.
Yukarıya uçtu.
Evet.
Ha burada dur, burada dur. Elif.
Gittim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ben birinci olabilirim ve bom.
benim tabletim kafayı yedi.
Arkadaşlar ben birinci öldüm.
Arkadaşlar benim şarjım 5 kaldı.
Hira şimdi mıçtı.
Evet.
Mıştı.
Burada maalesef kapatmak zorundayım.
Mıştı.
Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.